Evet çocuklar, nasılsınız? Kınca mahallemizde son dönemde Yeşilyurt'a kazandırmış olduğumuz yarı olimpik yüzme havuzumuzun önündeyiz. Burada gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Dört ayrı grup halinde gün içerisinde bir gün erkeklere bir gün bayanlara olmak üzere haftanın altı günü dolu dolu etkinlikle, yüzme kurslarıyla, yüzme eğitimleriyle devam ettiriyoruz. Ama aynı zamanda Yeşilyurt Belediyesi olarak biz bu yıl yine gençlerimize yönelik çok güzel bir yaz spor kursu ayarladık. Şu anda Yeşilyurt'umuzun genelinde on üç ayrı branşta yaklaşık üç bin beş yüz tane sporcumuzla da hemen hemen her branşta farklı öğrenciler, farklı alanlarda olmak üzere çalışmalarımızı başlattık. Yaklaşık iki ay kadar ki Temmuz başında başladı. Ağustos ayı sonuna kadar devam edecek olan bu kurslarımıza gerçekten de çok yoğun bir ilgi var, çok yoğun bir katılım var. Biz de Yeşilyurt Belediyesi olarak hem gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz, hem onları bir branşta uzmanlaştırıyoruz, hem, hem de onları hayata en iyi şekilde hazırlamak için onlara çeşitli aktiviteler yaptırıyoruz. Gençlerle beraberiz, gençlerle birlikteyiz, gençlere daha çok yatırım yapacağız, gençleri daha çok geliştireceğiz, daha fazla da destekleyeceğiz. Bizleri yalnız bırakmadıkları için ben de gençlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle yaz spor kurslarına da bütün hemşerilerimizi, bütün vatandaşlarımızı da bekliyoruz. Yeşilyurt Belediye'mizin Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüze kayıtlarını yaptırırlarsa buradaki etkinliklerde de, organizasyonlarda da, diğer branş çalışmalarında da bizimle birlikte olurlar. Tekrardan ben kendilerine bu yaz döneminde iyi tatiller, iyi eğlenceler diliyorum. Evet çocuklar, nasılsınız?